İki tekerlekli yol canavarları, motosikletlerden pahalı bisikletler, dünyanın en hafif bisikletiyle ev değerindeki motosikletin de yer aldığı İstanbul Motobike'de ziyaretçiler sergilenen araçlarla bol bol fotoğraf çektirdi. Motorları çok seviyorum, oğlum da çok seviyor gördüğün gibi. Kurcalıyor sürekli. Şimdi. Aynen başladı hemen. Aynen. Düğmesini farını açmaya. Yeah. Mankeni indirdiniz, siz indiriniz. E ne yapalım biz bineceğiz motora. Mankenler sadece konu mankeni yürüdürüyor burada. Başka bir şey yok. <laughs> biz bineceğiz abi motora. Ama sen daha çok yakıştın. Ne bileyim ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Nasıl bu senin olsa neler yaparsın? <laughs> ya bundan zaten bende dört tekeri var. ATV var bende. Bakıyoruz. Yani gezeriz ya. Özgürlük motor demek. Özgürlük demek. Yarış pistlerinin tozunu atan bu motosikletin üstündeyiz. Birçok şampiyonun altında bu motosikletin imzası var. Peki bu motosikletin özelliği mi ne? 4 silindir, 180 beygir ve 320 kilometre hıza ulaşıyor. Ve şöyle üstüne yaptığımızda bir an evvel hız yapayım hissi doğuyor içinizde. Birazdan start verilecek iddialı mısın? Evet. İddialısın beni geçersin. İnşallah. Ama senin motor 125 cc. Geçmeye... Benimki 250, 320 yapıyor. Ama geçmeye çalışacağız seni. <laughs> Alırım motorunu. Olur. <laughs> tamam. Kas takıyor musun kullanır? Abi. Kas ve doğru söyle. Bak sen de kas takacak tip yok. Ay yok. Kesinlikle kassız adam atma. İşte Ford'un baba motoru. Koltuklar deri, Amerikan yapımı, Yola oturan bir motor 140 Nm yani hareket halindeyken arka tekerlek yere 140 kilo birden basıyor. Fiyatı da dudak uçuklatıyor. Neredeyse ev değerinde. Yaklaşık 200 bin lira Türk lirası. Evi Ama sat motor al. O kadar değil. <laughs> Motora binecek parası varsa binsin. Aynı Bu değil. ayrı bir şey. Motosikletler ışıl ışıl özellikle bu motosikletlerin gece yolda olduğunu hayal edin. Gerçekten gece kulübünü andırıyor. Ama sadece görüntüsü değil ses sistemiyle de birçok gece kulübünü geride bırakacak cinsen bu motosikletler. <laughs> ...maksimum 60 km hızla çıkabiliyor. Önünde işte görüyorsunuz sepeti var. Alışverişe gittiğinizde aldıklarınızı oraya koyabilirsiniz. Fiyatı mı? Birçok bisikletten daha ucuz. Sadece 3000 bin lira. <gülüyor> <gülüyor> inanılmaz. Var mı yok mu? Kuş gibi derler ya efendim. Evet, ne kadar... Özelliği ne bunun? Ağırlığı ne diyorlar? Biz hafifliği 4 kilo e, 550 gram diyoruz. Özelliği hemen hemen... Tüm parçaları karbon fiberden üretilmiş ve el yapımı Alman üretimi bir e, bisiklet. Gasmek kursiyerleri ile bir araya geldi.